Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda kavisli bir ekrana sahip olan cep telefonumuzun ekran yüzeyini jelli ekran koruyucu camla kaplayacağız. Ekranımız kavisli olduğundan dolayı normal ekran koruyucular bu telefona olmuyor. Bu yüzden jelli ekran koruyucu cam yapıştırmamız gerekiyor. Daha önce üzerine uygulamıştım. Şurasından kırıldı ve altında koruyucu jel tabakası ortaya çıktı. Bu jel tabakası da şu şekilde kaldırılabiliyor. Şimdi eski ekran koruyucumuzu ekran yüzeyimizden kaldıralım. Altını temizleyip yeni ekran koruyucumuzu yapıştıralım. Bu çıkan birazdan koruyucu camın altına dökeceğimiz sıvı. Mor ışıkla bu sıvıyı camın üzerinden donduruyoruz. Daha sonrasında bu hale geliyor. Şimdi bunu ıslak mendille silerek ekranın yüzeyinden çıkartacağız. Gördüğünüz gibi alttaki tabaka, jel tabakası yumuşadı. Islak mendille artık bu şekilde elimizde sıyırabiliriz. Kenarlarda dahil hiçbir şekilde kalıntı kalmayacak şekilde telefonumuzun ekranını önceki koruyucunun altındaki jel tabakasından arındırıyoruz. Buna dikkat edin, yoksa sağlıklı sonuçlar alamazsınız yeni kaplayacağınız ekran koruyucuda. Bu uygulamayı yaparken uygulama alanının temiz olmasına dikkat edin. Ee, telefonumuzun ekranını kenarlar dahil olmak üzere titizlikle temizlemiş bulunuyoruz. Şimdi ikinci uygulamaya geçeceğiz. Bu uygulama ikinci aşama. Bu aşama oldukça önemli bir aşama. Çalışma alanımızı tekrar şöyle bir temizledikten sonra ikinci aşamamıza geçebiliriz. Telefonumuzun tuşlarını, yanlarındaki tuşlarını bantla kaplayacağız.
Tuşa yetecek kadar bandımızı kestikten sonra itina ile tuşumuzun üzerine yapıştırıyoruz. Bu önemli bir aşama. Kesinlikle unutmayın. Daha sonrasında tuşun içerisine gidecek jel donarsa maazallah istenilmeyen sonuçlara yol açabilir. Evet, telefonumuzun tuşlarını bantlamış bulunuyorum. Şimdi gönül rahatlığıyla koruyucu cam uygulamamıza geçebiliriz. Ekran koruyucu cam seti bu şekilde geliyor. Bunlar ekranı sildikten sonra kalan tozu toplayabilmek için, bu ekran temizliği için, bu da jelin üzerine camı koyduktan sonra jeli dondurmak için. Bu da meşhur jelimiz. Bu da ekran koruyucu cam. Şimdi ekran temizliğimizi yapalım. Önce ben ıslak mendille bir ekranımın üzerini sileyim. Şöyle ışığa doğru bakın. Üzerinde herhangi bir toz tanesi kalmamasına özen gösterin. Evet, ekranımın üzerinde herhangi bir toz tanesi ben göremedim. Evet, ekranımız temizlendi. Şimdi meşhur jelimizi ekranımızın tam ortasına gelecek şekilde tamamını boca ediyoruz.
Jelimizin içinde kalmadı. Şimdi ekran koruyucumuzu açıyoruz. Jelatini çıkarttıktan sonra özenli bir şekilde üzerine bırakıyoruz ve jelimizin yayılmasını izliyoruz. Şimdi ortasında birazcık hava kabarcıkları kaldı. Bunu şöyle yanlara doğru ekranın hiçbir yerinde hava kabarcığı kalmadığından emin olduktan sonra mor ışınımızı bir güç adaptörüne bağlayarak şu şekilde telefonumuzun üzerinde gezdiriyoruz. Mor ışınımızı telefonun üzerine gezdirdikten sonra saniyeler içerisinde koruyucu ekran camının altındaki jel yoğunlaşacak ve donacak. Eğer köşelerde şu şekilde hafif bir kabarcık kalırsa parmağınızı şöyle bastırdıktan sonra şu şekilde ışınla orayı kapatabilirsiniz. Evet, bantlarımızı çıkartıyoruz ve bu kısmı da silerek jel artıklarından arındırıyoruz.
Evet arkadaşlar, uygulamamızı başarılı bir şekilde bitirdim. Video bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, alta yorum yapmayı unutmayın.